Merhaba arkadaşlar. Bugün biber kökboğazı yanıklığı hastalığıyla ilgili e, bilgiler vereceğiz. Bu hastalık nedir? Nasıl oluşur? E, bunun mücadelesi nasıl olmalıdır? Bunları hep birlikte göreceğiz. Biber kökboğazı yanıklığı toprak kaynaklı bir fungus hastalığıdır. Yani toprak kaynaklı bir mantar hastalığıdır. Toprakta yeterince su bulunması halinde e, bu fungusun üreme organları suda aktif olarak yüzerek bitkilerin kök bazına kadar ulaşırlar ve enfeksiyon oluştururlar. Hastalığın genellikle yağışlı mevsimlerde ve sulama suyu veya yağmur sularının biriktiği iyi drene edilmemiş, yani drenajı iyi yapılmamış topraklarda, yerlerde daha çok görülmesinin nedeni e, budur. E, hastalığın etmeni kışı hastalıklı bitkiler artıkları üzerinde ve e, toprakta geçirir. Optimum gelişme sıcaklığı, bu hastalığın gelişme sıcaklığı genellikle otuz derecedir. Bu hastalığın belirtileri nelerdir? Hastalık çevre koşulları ve enfeksiyonun oluşuna bağlı olarak bitkinin değişik dönemlerinde ve kısımlarında görülebilir. Fideliklerde erken dönemde enfeksiyon olduğunda çökerten hastalığı belirtileri görülür. Gördüğünüz gibi sağ fotoğrafta fidelerin alt e, kök bazı kısımlarında e, belirtiler görülmüş. Hafif siyahlaşma, kahverengileşme ve buralardan kırılıp bitki ölüyor. Fidelerde çökerten hastalığı olarak biliniyor bu hastalık. E, ilerleyen e, dönemlerde de bitkilerde gene kök bazında aynı e, belirtiler ortaya çıkıyor ve bitkinin ölmesine neden oluyor. Hastalığın karakteristik belirtileri ve asıl zararı fidelerin tarlaya dikilip gelişmeye başladığı dönemde görülür. Bitkiler incelendiğinde kök bazını kuşak gibi saran ve başlangıçta koyu yeşil, ileri dönemlerde ise kahverengimsi siyaha dönüşen bir renk değişiminin olduğu görülür. Enfeksiyonun zamanla kök bölgesine de ulaşması durumunda kök kabuğu kahverengi bir renk alarak çürür. Bu sağ fotoğrafta gördüğümüz gibi bir oluşum meydana geliyor ve bu oluşumun meydana geldiği bitkiler çürüyerek ölüyorlar. Sol tarafta da bir tarladan çekilmiş bir görsel var. Ee, gördüğünüz gibi su biriken alanda özellikle bu hastalık oluyor. E, drene edilmemiş, yani su drenajı yapılmamış tarlalarda, su biriken bölgelerde bu hastalık e, genellikle görülüyor.
Sağlıklı bir biber bitkisi e, burada gözüküyor ve hastalıklı bir biber bitkisi. E, bu hastalığa yakalanan bitkiler genellikle birden solmalar, sararmalar görülüyor. E, biberi çekip baktığımızda ya da kökünü bir eşeleyip e, bir baktığımızda da e, belirtileri orada kökün çürüdüğünü göre, rahatlıkla görebilmekteyiz. Biberde kök bazı yanıklığının mücadelesine geldiğimizde biberde kök bazı yanıklığı mücadelesinin kimyasal bir mücadelesi yoktur. Yani herhangi bir kimyasal bir mücadele bulunmamaktadır. Kültürel önlemlere dikkat edilmelidir. Kültürel önlemlere dikkat edildiği takdirde bu hastalığı e, görmeyeceksiniz. Fidelikler aşırı sulanmamalı ve sık sık havalandırılmalıdır. E, dediğimiz gibi en büyük etkiyi fideliklerde e, görüyoruz. Fideliklerde aşırı sulama yapılmamalıdır ve sık sık havalandırılmalıdır ki mantari bir dokunun e, oluşması engellenmelidir toprakta. Ağır bünyeli ve su tutan topraklarda dikim yapılmamalıdır. E, su tutan bir toprakta, ağır bünyeli bir toprakta e, dikim yapılmamalıdır. Yapılırsa e, resimde görüldüğü gibi su tutacaktır toprak ve bu hastalığa neden olacaktır. Aşırı ve dengesiz sulama yapılmamalıdır. Bu hastalığın en büyük düşmanı aşırı ve dengesiz sulamadır. E, aşırı ve dengesiz sulama yapılmamalıdır. Dikim karık usulü sırta karık tabanından on yirmi santim yukarı yapılmalıdır. E, bu tip topraklarda veya tüm topraklarda e, sırta dikim yapılmalıdır. Resimde görüldüğü gibi. Gereğinden fazla azotlu gübre kesinlikle verilmemelidir. Vejetasyon boyunca, yani bitkilerin gelişimi boyunca hastalıklı bitkiler sökülüp imha edilmelidir. E, sökülüp imha edilmezse su aracılığıyla hastalıklı bitkiden sağlıklı bitkilere bu hastalık taşınmalı, e, taşınmaktadır. Hasattan sonra tüm bitki artıkları temizlenmeli ve hastalıklı bitkiler yakılarak imha edilmelidir. Çünkü bu hastalık e, bitki üzerinde kışı geçirmektedir ve diğer seneye de aynı şekilde üreyip dağılabilmektedir. Dediğimiz gibi hastalığın kimyasal bir mücadelesi yoktur. Kültürel önlemlerine çok dikkatli bir şekilde e, önem verilmelidir. Hepinize iyi günler.